Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sütüm?
Annemin adı Tuğba. Annem bence otuz dokuz yaşında. Annemin en sevdiği renk lila.
Annemin adı Nimet. Annem bence kırk yaşında. Annem dört renkleri seviyor.
Annemin adı Yasemin. Annem bence otuz dört yaşında. Annem en çok siyah ve yeşil renkleri sever.
Senin yanağımı öpüşüm.
Annem bence otuz dört yaşında. Annem en çok mor rengi sever.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Annemin adı Zeynep. Annem bence otuz yedi yaşında. En sevdiği renk mor.
Annemin adı Seher. Annem bence otuz yaşında. Annem en çok mor rengi sever.
Annemin adı Esra. Annem bence yirmi yaşında. Annemin en sevdiği renk pembe.
Annemin adı Selen. Annem bence otuz yaşında. Annem en çok mor rengi sever.
Annemin adı Yağmur. Annem elli yaşında olabilir. Annem tüm renkleri seviyor.
Annemin adı Zeynep. Annem bence kırk yaşında. Annemin en sevdiği renk yeşil.
Annemin adı Eda. Annem bence kırk dört yaşında.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli
Annem en çok siyah ve beyaz renkleri sever.
Annemin adı Ayşe.
sütüm?
Annem bence bir yaşında. En sevdiği renk pembe ve kırmızı.
Annemin adı Zehra. Annem bence yirmi yaşında. Çok beyaz ve siyah ve kırmızı renkleri sever.
Annemin adı Ümmü. Annem bence otuz dokuz yaşında.
Zorum en güzel
En sevdiği renk pembe.
Annemin adı Reyhan.
senin yanağım öpüşüm.
Annem bence otuz dört yaşında. En sevdiği renk mor. Annemin adı Zeynep.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Annem bence üç, yedi, otuz yedi yaşında. Annem en çok mavi, yeşil, sarı ve siyah sever. Dört renk.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Annemin beni öpmesini çok seviyorum.
Annemin bana sarılmasını çok seviyorum.
Annemin bana sarılmasını çok seviyorum.
Annemin beni kucağıma almasını çok seviyorum.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim
Annem en çok şimdi taşıyamıyor, eskiden taşıyabiliyordu.
Annemin sesimi okşaması ve istediğim her şeyi alması çok seviyorum.
Annemin bana yardım etmesini çok seviyorum.
Annemin beni bana sarılmasını çok seviyorum.
Annemin başımı okşamasını çok seviyorum.
Annemin en çok beni öpmesini seviyorum.
Zorum en güzel anımı senin yanağımı öpüşüm.
Annemin koruma özelliğini çok severim. Anne, annemin bana alıp okşamasını çok seviyorum.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Annemin bana sarılmasını çok seviyorum.
Annemin en çok beni sevmesini seviyorum.
Annemin en çok bana sarılmasını seviyorum.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Annemin en çok yaşlılara yardım etmesini seviyorum. Evet, yardım ediyor. Ben geçenlere yol veriyor. Dedeme yardım ediyor.
Annemin beni öpmesini çok seviyorum.
Annemle en çok kaykay sürmeyi severim.
Annemle en çok A V M'ye gitmeyi severim. Çarpışan arabaya biniyorum. Oyuncak alıyoruz. Kum havuzuna giriyorum.
Annemle piknik yapmaya bayılırım. Aslında Antalya'da yapıyorum. Ben bir kere çaktırmadan piknik çantasına şey koymuştum, sakız. Sonra, sonra annem çantamın içinden sakız çıkınca çok şaşırdı.
Annemle en çok oyun oynamayı seviyoruz.
Annemle parkta yürümek çok güzel. Ba- bazen ev, bazen yerden yüksek oynuyoruz, ba- bazen de ebelemece. Ben en çok yerden yükseği seviyorum.
Annemle en çok boyama yapmayı seviyorum.
Annemle en çok oyun oynamayı severim.
Annemle en çok paten sürmeyi seviyoruz. Binemiyordu ama ben ona öğretiyordum.
Annemle oyun oynamayı evde çok severim.
Annemle en çok paten sürmeyi seviyorum.
Annemle en çok dışarıda dolaşmayı severim.
Aileyle birlikte iş yapmayı çok severim. Mesela otoyeri topluyoruz.
Annemle deney yapmayı çok severim.
Annemle oyun oynamaya bayılırım.
Annemle en çok televizyon izlemeyi severim. Ee, Sonic.
Annemle oyun oynamaya bayılırım.
Senin o güzel gülüşün.
Annem en güzel yumurta pişirir, bandırmalı. Bandır bandır, ekmekle bandırıyorum. Sonra böyle ekmekle alıyorum. Sonra alıyorum bandırmaları yiyorum. Bak bak böyle bir yuvarlak beyaz bir şey oluyor. Ortasında sarı bir şey oluyor. Sarıyı batırıyoruz, batırıyoruz, yumurtayı sürüyoruz. Sonra alıyoruz böyle kısa, sonra yiyoruz.
Annem en güzel tavuk yemekleri yapar. Annem en güzel mantı yapar. Ellerine sağlık anneciğim.
Annem en çok tavuk ve kanat yemeklerini yapar.
Güzel makarna yapar.
Annem tavuk pilav yemeğini çok güzel yapar.
Annem en güzel makarna yapar.
Annem en güzel mantı yemeğini yapar. Ben de ona ellerine sağlık derim anneciğim.
Annem en güzel dolma yapar. Yaprağı koyar masanın üstüne, sonra pirinç pilavı döker, sonra sonra o yaprağı sarar sarar olur. Çok, çok tatlı olur.
Annem son yemeği pilav yapar.
Annem en güzel et yemekleri yapar. Sofrayı birlikte hazırlıyoruz. Ben de ona ellerine sağlık derim, yardım ederim.
Annem en güzel mantı yemeğini pişirir.
Annem en güzel Makarna yemeği pişirir.
Tarhana çorbası. Eline sağlık anneciğim.
Annem en çok kanat yemeği yapar.
Sana nefesinden daha yakınım.
Ona yemeğimi bitirince de şey
Anne yüreğim.
Sen benim üzümlü kekim, ben
ellerine sağlık derim.
Annem en güzel tavuk döner yapar.
Sana nefesinden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreğim.
Annem bir masal kahramanı olsaydı Spiderman olurdu.
Annem süper kahraman olsaydı Flash olurdu. Ben şu şimşek şekillerinde olan var ya, ondan olurdu.
Annem masal kahramanı olsaydı unicorn olurdu.
En güzel tabiri senin o güzel gülüşün.
Annem bir masal kahramanı olsaydı unicorn olurdu.
Annem bir masal kahramanı olsaydı Sonic olurdu. Sonic gibi hızlı.
Annem masaldaki kahramanlar olsaydı Jigglypuff olurdu, Pikachu'nun arkadaşı.
Süper kahraman olsaydı Iron Man olurdu.
Annem masal kahramanı olsaydı Pikachu olurdu. Pika pika Pikachu.
Annem masal kahramanı olursa benim üstümdeki tişört gibi olurdu.
Sana nefesinden daha yakınım.
Süpermen.
Hep peşinde bu anne yüreğim.
Annem masal kahramanı olsaydı Pamuk Prenses olurdu.
Annem bir masal kahramanı olsaydı Spiderman olurdu.
Annem masal kahramanı olsaydı prenses olurdu.
Annem bir masal, masal kahramanı olursa demir adam olurdu.
Annem bir masal kahramanı olsaydı Elsa olurdu. Annem bir masal kahramanı olsaydı Spiderman olurdu.
Annem masal kahramanı olsaydı Elsa olurdu. Çünkü annem kız diye kız düşündüm ben de.
En güzel tabiri senin o güzel gülüşün.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Huzurun en güzel anlamı senin.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Sana nefesinden daha yakınım.
Anneler günün kutlu olsun.
Hep peşinde bu anne yüreğim.
Sen benim
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
nerelere gideyim?
Sana nefesinden daha yakınım.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Peşinde bu anne yüreğim.
Anneler günün kutlu olsun.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama
Annem seni çok seviyorum.
Kızım daha dur bak yeni
Anneler günün kutlu olsun.
günün en güzel öğünü bir de
Annemi seni kocaman seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
tabiri senin o güzel gülüşün.
Anneciğim seni dünyalar kadar seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Öpüşün.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün çok kutlu olsun.
Hep peşinde bu anne yüreğim.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Annem seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Sana nefesinden daha yakınım.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anne sizi çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Annem seni çok seviyorum.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sütüm?
Anneler günün kutlu olsun.
Kızım daha dur bak yeni kalktın, kahvaltı günün en güzel
Anne seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
en güzel tabiri.
Anneciğim seni dünyalarca çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Huzurun en güzel
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
senin yanağın öpüşün. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Sana nefesinden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreğim.